Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Güzel çiftimiz Erkan Meriç ve Yağmur Ozturk çiftinin aşk kokan görüntüleri gelmiş oldu. Sizlerin de çok merak ettiğiniz olan çiftimizin muhteşem karelerini sizler için paylaşmaktayız. Çok güzel kareler, oldukça güzel görüntüler herkes tarafından merakla izlenmeye devam ediyor. Evet arkadaşlar, çok sevdiğiniz çiftimizin çok yakın zamanlarda çok hoş haberlerini duyacaksınız. Buna eminiz. Onlar artık nişan yüzüklerini taktılar, evlenme teklifi oldu ve birbirini çok seven çiftimizin düğünden çok şahane görüntülerini izlemiş oldunuz. Ve şimdi sizler için onlardan gelen çok güzel aşk kokan kareleri paylaşmaktayız. Paylaşımlarımız birbirinin ardıca geliyor. Sizler için oldukça güzel görüntüler getirmekteyiz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Erkan Meriç birçok dizilerde, filmlerde oynadı. Çok başarılı oldu ve e, sevgilisi Yağmur Öztürk'le de e, bir dizide oynadı ve partnerlikleri oldukça muhteşem oldu. Ve onlar bu diziden sonra büyük bir aşk hikayesi yazmaya başladılar ve onların çok özel görüntülerini sizler için paylaşıyoruz. Gelecek videolarımda da sizler için şahane paylaşımlarla geleceğiz. Oldukça güzel görüntüler sizler için paylaşmış olacağız. Umarım sizler de severek izleyeceksinizdir. Bu çiftimizin çok güzel ve olağanüstü görüntüleri gelecek hayatlarında e, sevgililik dönemleri ve artık onların yeni bir hayata başlamaları için yeterli sebepleri var. Sizler için onların e, yeni projelerinden de bahsedeceğiz ve izlemede kalın. Sizler için en yeni haberleri anında paylaşmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, muhteşem ikilimizin muhteşem görüntülerini sizler için paylaştık ve daha da özel görüntüler olacak. Sürpriz kareler, videolar olacak. Çok eğlenceli tatil görüntüleri olacak. Birliktelik karelerini sizler için paylaşacağız. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda